Affedersiniz Hakim Hanım.
Mühim değil.
İzninizle Hakim Hanım. Salih Bey Bahar'a Serra'yı sormuşsunuz.
Tamam Zeynep. Ben durumu açıklarım Salih Bey.
Hakim Hanım.
Boşuna buraya kadar zahmet etmişsin. Bana sorsaydın ben söylerdim. Serra bugün beni arayıp müsaade istedi.
Ne için?
Paris'e gitmek için. Kızıyla bir süreliğine Paris'e gitti Serra.
Kaçtı demek.
Ne demek kaçtı? Kimden kaçacak? Bu nasıl bir üslup?
Hakim Hanım, sizinle tartışmak istemiyorum. Müsaadenizle.
Salih Bey. Nereye? Ben konuşma bitti demedim.
Ah keşke demez olaydım. Seni nereden gördüm keşke görmez olaydım. Dünyada sevdiğim bir tek sen vardın. Evvelce ben değil hep sen yalvardın. Şimdi bana neden el gibisin? Halbuki sen bana nasıl yardın?
Ne demek istedin Salih? Hı? Neyin peşindesin? Tanımadan etmeden bir insanı nasıl suç ortağı yaparsın? Ha? Nasıl itham edersin? Bu mu senin adalet anlayışın?
İnsanlar bize bakıyor Hakim Hanım.
Ne yapmaya çalışıyorsun Salih?
Ben sadece adalet istiyorum Hakim Hanım.
Nasıl laf bu şimdi? Niye yapıyoruz bu mesleği? Hepimiz adalet istiyoruz.
Madem öyle, neden Serra Aşık'ın birden sırra kadem basmasına şaşırmıyorsunuz? Cinayetin tek tanığının elini kolunu sallayarak çekip gitmesine nasıl izin veriyorsunuz?
Serra sanık değil, tanık. Önce size bunu hatırlatırım. Ayrıca Serra kaçmadı. Bu Nazif Kara'nın bir oğlu varmış. Mahir miymiş, neymiş ismi? O kabadayı bozuntusu gitmiş kızın kapısına dayanmış. Annesini tehdit etmiş.
Ne münasebet genç bir anneyi korkutmak, yaşlı bir kadını tehdit etmek. Asıl bu Mahir Kara'nın ifadesini aldırtmak gerek.
Tabii tabii. Haklısınız hakim hanım. Onu da karakola alalım. Bana kalırsa Nazif Kara'nın bütün ailesini yargılayalım. Hatta hepsini karakola çekip bir izah verelim. Babasından başlayalım. Yargısız infaz yapalım. Asalım adamı, olsun bitsin. Olur mu hakim hanım?
Şimdi ise sırada koromuzun yepyeni sesi Ali.
Ne oldu Mahir, anlatsana.
Abi Serra Paris'e kaçmış.
Ne diyorsun sen? Ciddi misin?
Ya böyle iş ya.
Şş, tamam sakin ol tamam. Anlat bakayım olanları.
Müsaadenizle ben artık kalkıyorum. İyi akşamlar.
İyi akşamlar. Ne o hakim hanım? Benimle dans etmeden mi gidiyorsunuz?
Turgut abi ayakkabılar ayağımı çok sıktı. Eve gitsem iyi olacak.
İyi, ben bırakayım seni.
Hayır, teşekkür ederim. Biraz yalnız kalmak istiyorum.
Siz bilirsiniz hakim hanım. Buyurun.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Turgut Bey, biz dans edelim mi? Ne dersiniz?
Hay hay Bahar Hanım. Sizin gibi güzel bir hanımefendi hiç geri çevrilir mi? Feride'nin canı sıkkın, ne oldu? Salih'le mi kavga etti?
Sormayın Turgut Bey. Salih Serra ile görüşmek istiyormuş.
Serra? Ne yapacakmış Serra'yı?
Vallahi rahmetli Süleyman Bey'in cinayetiyle ilgili konuşacakmış. Ne konuşacaksa artık.
Sen daha yakından tanıyorsun ama bu Salih biraz işgüzar galiba.
Yok aslında. Çok iyi biri. Çok da tatlı. Onun bütün derdi hakim hanımın gözüne girebilmek. İyi bir avukat olmak istiyor. Hepsi bu.
Evet.
Efendim anne.
Aşk olsun Feride. Hani eve gelince odama uğrayacaktın?
Uyuyorsundur diye düşündüm anne.
Neler yaptın bakalım? Dans ettin mi? Güzel miydi?
Dans ettim.
Nasıl geçti peki?
Güzeldi.
Turgut Bey mi getirdi seni eve? Erken geldiniz.
İyi istirahatler anneciğim.
İyi geceler.
İyi geceler.